Merhabalar, hoş geldiniz. Fenerbahçe gündemiyle karşınızdayız. Fenerbahçe yeni orta sahasını İngiltere'de buldu. Çalışmalar başladı. Orta saha bölgesine takviye yapmak için transfer çalışmalarına başlayan Fenerbahçe, Tottenham'dan ayrılmak isteyen yıldız oyuncuyu kadroya katmak istiyor. Fenerbahçe orta saha transferinde dikkat çekici bir hamle yaparak Tottenham'ın Malili oyuncusu Bissouma'yı gündemine aldı. Sarı lacivertler 28 yaşındaki futbolcu için satın alma opsiyonunu kiralama teklifi sundu ve İngiliz kulübüyle pazarlıklar başladı. Bissouma 2022 yılında Brighton'dan Tottenham'a 29 milyon euro bonservisle gelmişti. Ancak Premier Lig ekibinde beklenen performans sergileyemeyen oyuncu forma şansı bulmakta zorlandı. Bu durum Tottenham'ın Bissouma'yı elden çıkarma planını hızlandırdı. Fenerbahçe yönetimi Bissouma'nın menajeriyle temasa geçerek transfer sürecini hızlandırdı. Oyuncunun da sarı lacivertli formayı giymeye sıcak baktığı iddia ediliyor. İngiliz kulübüyle yapılan görüşmelerde Fenerbahçe'nin kiralama süresi ve satın alma opsiyonu konusunda esneklik gösterdiği, İngiliz kulübünün ise oyuncunun bonservisiyle satış üzerinde durduğu ifade ediliyor. Eğer transfer biterse Bissouma Fenerbahçe tarihindeki ilk Malili olacak. Bu sezon Tottenham'da 44 maça çıkan Bissouma bu maçlarda 2 gollük katkı sağlamıştı. Orta saha oyuncusu bu yaz kesinlikle belirsiz bir gelecekle karşı karşıya. 28 yaşındaki oyuncu 3. sezonunu Kuzey Londra'da tamamladı. Ancak Brighton'da geçirdiği sürelerdeki performanslarıyla aynı seviyelere ulaşmak için büyük mücadele etti. Avrupa Ligi finalinde ağırlıklı olarak Tottenham'ın arka muhafız çabasında takdire şayan bir performans sergiledi. Ancak ne yazık ki kampanya boyunca buna benzer gösteriler çok az ve uzaktı. Tottenham'ın şimdi İngiltere orta saha oyuncusu Gomez'i kovaladığı söyleniyor ve bu anlaşma gerçekleşirse o zaman Bissouma'nın sonu gelebilir. Bissouma bu dönemki performansıyla beklentilerin gerisinde kalmıştı. Bu da Daniel Levy'nin kendini gösterirse onu hareket ettirmek için bir fırsattan kesinlikle mutlu olacağı anlamına geliyor. Bu aynı zamanda Pape Sarr'ın orta sahanın tabanında tercih ettiği rolün daha derine düşmesinin kapısını açabilir ve zaman zaman sahada daha yüksek vekil olmak zorunda kalacaktı. Senegalli milli futbolcu kendi başına mükemmel olmaktan uzak bir sezon geçirdi. Ancak Bissouma'dan 6 yaş daha genç. Bu da onu çok daha umut verici bir uzun vadeli seçenek haline getirebilir. Bissouma Spurs'un Avrupa Ligi final zaferindeki rolüyle her zaman hatırlanabilir. Ancak Gomez gelirse başka bir yere taşınması kaçınılmaz.